Bu sebzelerin, meyvelerin sevkiyatında elbette virüse karşı bazı önlemler alınıyor. Şimdi o önlemleri öğrenmek üzere hale çevireceğiz kameralarımızı. CNN Türk muhabiri Mustafa Berber karşımda, yanında bir de konuğu var Mustafa'nın, Türkiye Toptancı Hal Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan da Mustafa ile birlikte. Mustafa, sözü sana bırakacağım ve konuğuna elbette sen aktar bize tüm o sebze ve meyveler sofralarımıza gelmeden önce virüse karşı o aradaki aşamalarda nasıl önlemler alınıyor?
Evet Gözde Atasoy, senin de belirttiğin gibi aslında tüm denetimler artırıldı. Ülke genelinde toplu taşıma bile kontrol altına alındı. Amaç var, tek bir amaç var, o da salgının engellenmesi. İşte senin de belirttiğin gibi aslında sofralarımıza gelen o gıdalar nasıl geliyor, nasıl bir aşamadan geçiyorlar? Biz sorunun yanıtını öğrenmek için Türkiye Toptancı Hal Federasyonu Başkanı Sayın Yüksel Tavşan'la birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz CNN Türk ekranlarına. Çalışmalar yapılıyor, ilaçlama çalışmaları var. Neler söyleyeceksiniz bu çalışmalar hakkında?
Teşekkür ediyorum. Tüm Türkiye'de toptancı haller bakanlığımızın yetki devriyle belediyelerin işletmesinde ve sorumluluğunda aslında halkın temel ihtiyaç maddeleri olduğundan dolayı evveliyatından beri belediyeler dikkat içindedir. Fakat tabii bu koronanın hassasiyetinden ötürü şu anda mesela biz Ankara Toptancı halindeyiz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ve bu Ankara Büyükşehir Belediyesi ilk günden beri gerçekten çok büyük hassasiyet göstererek öncelikle sabunlu sularla yıkama, daha sonra sürekli kalan elemanlarla dezenfekte çalışmaları yapılıyor.
Efendim aslında hal bugün şu anda artık boşalıyor yavaş yavaş. Ürünler bitti. Artık pazarlarda, manavlarda satılmaya başlandı. Bunun üzerine bir temizlik çalışması.
Tabii şimdi daha tabii ürünler toplandıktan sonra tamamen kıyı, köşe, bucak her taraf temizleniyor. Dezenfekte çalışmaları yapılıyor. Tabii ikinci hususta hal esnafımız bu işe dikkat ediyor. Elinden geldiğince hem mesafe koruma açısından hem de hep kap içerisinde geldiği için ürünler tüketiciye, marketlerimize, pazar yerlerine daha rahat ulaşılıyor. Tabii üçüncü görevi de halcilerin ürün tedariği. Bu da çok önemli böyle dönemlerde ürün tedariği için de halkın herhangi bir sıkıntı çekmemesi, herhangi bir yoklukla karşılaşmaması için elinden geleni yapıyor diyebiliriz.
Evet efendim, aslında kameraman arkadaşım Mehmet Akif'ten sağ tarafa doğru dönmesini rica edeceğim. Orada da esnaf ürünleri kaldırıldı. İlaçlamanın ardından da suyla temizlik çalışmalarını yürütüyorlar ama hale gelene kadar o ürünler, yani üreticiden alındıktan sonra artık aşama nasıl işliyor efendim?
Şimdi tabii üreticiden alındıktan sonra da bu hassasiyet aynı şekilde devam ediyor. Bu işi yapan üreticimiz, tüccar arkadaşlarımız zaten kap içerisinde geldiği için nakliyede, ulaşımda da genelde araçlar üzerinde dikkat ediliyor ve hale geldikten sonra da gördüğünüz gibi her türlü hijyen çalışmaları ile Olağanüstü bir dikkat içerisinde herkes. Vatandaşımız uyuyor gerçekten kamunun çağrılarına sürekli olarak uyuyor. Halkın bu konuda içi rahat olsun. Yani gerçekten temizlik hususunda herkes birbiriyle yarışır şekilde bütün kurallara dikkat ediyor. Her tarafta ilanlar asıldı. Derneğimizin, ticaret odamızın, Büyükşehir Belediye'mizin ilanları var. Hem esnafa dağıtılıyor hem de gelen herkese bu tür şeyler dağıtılarak dikkat çekilmeye çalışılıyor.
Evet efendim, evet, çöpler de toplanıyor. Bir yandan da Akif'ten tekrar ilaçlama çalışmasını sol tarafa doğru ilaçlama çalışmasının devam ettiğini de gösterelim. Aslında Türkiye Toptancı Hal Federasyonu Başkanı Sayın Yüksel Tavşan da açıkladı. Ürünler hem hale geldiğinde, yani Ankara'daki büyük o toptancı haline geldiği andan itibaren hem de geliş aşamasında büyük kontrollerden geçiyorlar. Üreticiden alınmadan önce o nakliye yapılan kamyonların içleri tamamen ilaçlanıyor. Kasalar ve paketler öyle yerleştiriliyor. Ardından da temizlik çalışmalarının, hijyen çalışmalarının yapıldığı bu toptancı hallerine getiriliyor ve burada da denetimler eksiksiz devam ediyor. Günün ilk saatlerinde alınan o meyve ve sebzeler esnaflara ulaştırılıyor ve o esnaflar da yine paketli bir şekilde gıdaları tüketiyorlar. Efendim aslında şunu da sormak istiyorum son kez size, temizlik çalışmaları böyle ama şu an için gıda üretiminde ya da satışında bir eksiklik, bir nakliye sorunu yaşanıyor mu?
Hayır, şu anda hiçbir sorunumuz yok. Her türlü ürünümüz de var. Bundan sonrasında da devam edecek. Bu konuda hiçbir sorun yaşayacağını halkımızın zannetmiyoruz. Bir limonda bir takım şeyler vardı. O da biliyorsunuz Eylül ayına kadar hasatı var. Onunla ilgili de kamunun, bakanlığın da çalışmaları var. Zannediyorum bir sorun yaşamayacağız. Fiyatlar üretim mevsimine girdiğimiz için aslında daha da bir ucuzlamaya geçti. Özellikle domates bu konuda çok düştü. Biraz domates üreticilerin de beklentileri var. Hatta destek ve teşvik konusunda kamudan. Dolayısıyla hiçbir sorun yaşamayacağız. Mevsim iyi bir mevsime geliyor. Başka bir aksilik mevsimsel şartlardan olmazsa eğer zannediyorum fiyatlar da uygun gidecek. Bu konuda hal esnafı da halcilerimiz de Türkiye'nin her tarafında üretimden başlamak üzere tedarik için hazırlıklı durumda.
Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katkılarınız için. Evet, alınan hijyen önlemleri bu yönde, üretimde hiçbir eksik yok dedi Sayın Yüksel Tavşan ve şu an için çalışmalarda Ankara halinde Türkiye'deki tüm hallerde olduğu gibi devam ediyor diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a sana bırakalım. Gözde Atasoy.